Kendini koruma şeyi. Erkek daha çok. Hadi hadi.
Alo. Abi. Bu deli başını atacağım ya. Ya rakını al sana diyorum, uzatma bak. Ben aklımda gitmerim.
Hadi, hadi, hadi.
Ben yüz doları ver al ver. elli dolar ver.
Heh. İlla yakalamışız arada.
Yakaladın mı? Herkes yakalayamıyor. Bir tane haber kanalı yakaladı yalnız.
Asıl. Sim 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 sim.
Annem annem dur dur korktu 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 korktu.
Bir öpücük.
Hmm. Onu her zaman.
Ablam önce seni tanıyabilir miyiz?
Adım Zühal Erat, kırk sekiz yaşındayım. İstanbul'dayım. Şu anda Diyarbakırlıyım. İstanbul'da da aynı işimi yapıyordum. Güvercin derneğim vardı. Ama hep istediğim böyle bahçeli bir yerde. Onu da Diyarbakır'da gerçekleştirdim. Çocukluğumdan beri böyle bir sevgi vardı içimde. Komşumuzun oğlu tarafından. Ondan sonra kuş beslemeye başladım. Eşim de kuş besliyor.
Ee, bu olay şöyle başladı. İstanbul'da bir arkadaşımız vardı. Kadından kuşçu olmaz dedi. Ve ben de ona dedim ki bir sene sonra Türkiye'de kuşçu ablayı herkes duyacak. Lakabım Kuşçu Abla. Ve şu anda Türkiye'nin her yerinde bir evim var. E, burası yerimiz. Şehir şehir gezerken şöyle mesela arkadaşlarımızı ziyaret ederiz. E, güvercin besleyenlere şöyle kötü bir kanı var. İşsiz, güçsüz, aylak olarak görürler. Biz onu, o imajı silmeye çalışıyoruz. Çünkü güvercin besleyen de doktor da var, savcı da var, profesör de var, normal bir işçi de var. Bu izlenimi silme peşindeyim ben. Ya Diyarbakır'ı ben burayı şans eseri buldum. Bir gün e, ilanlara bakıyorum kiralık arsa diye. Bir ay önce de Diyarbakır'a gelmiştim ben. Benim konum nasıl oluyorsa burada kalıyor. Giriyorum, tam kafamdaki arsayı buldum. Ama bir baktım şehir olarak Diyarbakır. Zaten buraya da e, inanılmaz aşık bir insanım. Diyarbakır'ı gerçekten insanlarını çok seviyorum özellikle. Telefon açtım, gelin görüşelim dedi. Geldim ve burayı tuttum. yüz yetmiş bin liraya yakın masraf gitti. yirmi kümes. yedi yüzü geçkin kuş var. Şimdi artık evlerde kuş beslenmiyor. Artık yapılaşma çoğaldığı için şikayetler mutlaka oluyor tüyünden, kokusundan. Burada e, güvercin besleyen arkadaşlar gelip oda kiralıyorlar. Aylık bir üç yüz lira şeyi var. Gelip o, onu kiralıyorlar. Burada sevdiği hayvanları burada besliyorlar. Onlar gelemediği zaman bize telefon açıyorlar. Biz gelemiyoruz diyorlar. Suyunu, yemini, bakımını biz yapıyoruz. Elemanımız var burada, o yapıyor. Aa, kuşlarla iç içe olmak kuş, ben e, diyorum terapi. Ne kadar sinirli olursan ol, ne kadar moralin bozuk olursa olsun onların içine girdin mi hiçbir şeyin kalmıyor. Tamamen bir terapi. Diyarbakır'ı e, şu an Diyarbakır'da olduğum için burayı konuşalım. <coughs> En pahalı kuş burada e, güllü diyorlar. Gogola ve kürenk. Şu anda en pahalı kuş o.
Ne kadar diyorlar?
yirmi beş bin ile otuz bin arasında fiyat çeki söylüyorlar. Türkiye geneli olarak e, her ilin kendine özel bir kuşu var. Mesela e, ben şöyle söyleyeyim, bundan sekiz yıl önce Urfa'da ben bir anahtarın, arabanın anahtarının masaya bırakılıp bir çift kuş alındığını biliyorum. Yani bir bayanın çok şey yapacağını göstermiş oldum. Kadın, kadın isterse her şeyi yapar.